Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada sesim böyle gelirse kusura bakmayın. Grip olmuşum. O yüzden sesim böyle geliyor. İdare edin yani. Öncelikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de Minecraft kanalı açtım. Oraya da abone olmayı unutmayın. He bir de like atın bu videoya. Like atarsanız videom öne çıkar. O yüzden like atmayı da unutmayın. Neyse, lafı uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi Bemotep çölüne gideceğiz. Çok konuşamayabilirim grip olduğum için. Boğazlarım yanıyor, o yüzden çok konuşamayabilirim. Bemotep çölüne bir gidelim. Bemotep çölü. Git diyoruz. Git dedik Bemotep çölüne. Bemotep çölüne geldik. Ve Bemotep çölündeyiz. Bemotep çölü şimdiye kadar keşfettiğimiz tüm yerlerden daha büyük bir bölge. Çöl ortasındaki sulak alanı, Timsah köyünü, çöl tilkisi köyünü, birçok yıkıntıyı, bir tapınağı ve daha birçok şeyi bulabiliriz. Arılar köylerin çevresine bir duvar örmüş gibi görünüyor. Piramitle ilgileniyorlar. Yerlilerden bilgi isteyin. Çöldeki yolculuğumuz için bu motosikleti kullanacağız. Tamam, altın toplayalım. Altınlarımız var. Grip olduğum için sesim böyle geliyor. Ama idare edin bu videoluk. Bu videoyu idare edin. Bindik arabamıza. Gazlıyoruz. Woo! Woohoo! Bir drift atalım bakalım.
Her zaman önce hesaplarım senden. Bir tane koyarım kalkamaz yerden. Kulübe gittiğimde gece eve gelmem.
Ne yapacağız? Burada bir yer var. Bir bakalım. Bu ne? Lan lan lan. Arılar gel. Allah. Gelin, gel lan. Gel lan. Oğlum beni öldürecekler. Al al. Al al. Alın lan. Alın. Ne diyor? 3 tane ayı kurtarırsan burayı açabiliyoruz. 3 tane ayı kurtarırsak açabiliyoruz. Ben karşı tarafa gideceğim. Karşı tarafa gitmeyi düşünüyorum. Karşı tarafa gelelim. Geldik. Geldik buraya. Burada arabamızı bırakalım. Burada arabamızı bıraktık. Al. Öldürdük. Canımızı da alalım. Canımızı aldık, güzel. Güzel, canımızı aldık. Böyle bir ayımız var. Bunu kurtaracağız. Adı ne bilmiyorum. Nerede acaba bunun enektarı? Enektarını bulmaya çalışacağız, anahtarını ya. Bir dakika.
Vallahi. Gelin lan buraya. Gelin. Hepinizi döverim. Hepsini dövdük. Şöyle zıplayalım. Nerede anahtar? Anahtar nerede acaba? Bir bakmam lazım. Anahtar nerede var ki? Anahtarı ben nereden bulacağım abi? Ben anahtarı nereden bulayım? Anahtar nerede kardeşim? Anahtar nerede? Oğlum anahtarı nereden bulacağım? Bir şalter var herhalde. Burayı açacağız. Şalter nerede var acaba? Karşıda mı anahtar? Bir bakalım. Bir şalter olması gerekiyor galiba. Evet, şalter varmış. Açalım. Ve parkur açıldı gördüğünüz gibi. Parkurun üstünde de anahtar var. Onu da alalım. Şimdi parkuru açtık. Tam bunun üstüne çıkıyoruz. Çıktık. Buradan da karşıya atlıyoruz. Buradan da buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Aldık anahtarı. Aldım anahtarı. <laughs> Neyse, ayımızı kurtaralım. Ayımızı kurtarmaya gidelim. Kurtardık. Alexander'ı kurtardık. Bir tane ayımızı kurtarmış olduk bu sayede. Buradan artık gidebiliriz. Burada durmamıza artık gerek yok. Binelim arabaya atla. Arabaya atla bas. Şimdi başka nereye gideceğiz? Bir de burası var. Buraya da gelelim. Lan o tilkiler ne? Lan lan. Geberin lan. Geber. Geber. La geber. Zehirlenmiş bunlar. Burası Çöl Tilkisi köyü. Ayı hanlığı gelmeden önce çöl tilkilerine tapardı diyor. Kalbimizi alalım. Bunlar dost mu düşman mı? Dost galiba. Arıların gelişinden bu yana meslektaşlarımız zehirlendi. Köyün dışında dolaşıp kendilerine yaklaşan her şeye saldırıyorlar. Buna da konuşalım. Arılar piramitle ilgileniyor gibi görünüyorlar. Eski bir eseri kurtarmaya çalışıyor olabilirler. Neyse, konuşmayacağım bunlarla. Video uzamasın. Çok uzun çekemeyebilirim. Grip olduğum için. Burnum akıyor habire, o yüzden ben çok çekmeyeceğim videoyu. Uzun olmayacak. Burada bir tane daha ayımız var. Boss'u da yenelim, sonra videoyu bitirelim. Sonra videoyu bitiririz. Karşıya atla. Atladık. Anahtar burada. Anahtarımızı aldık, şimdi kurtarabiliriz. Ayı neredeydi? Ayı burada mıydı? Bakayım. Ayı neredeydi ya? Karşıdaymış. Tamam, bu ayıyı da kurtaralım. Amos'u da kurtardık. Başka? Burada işimiz bitti.
Burada işimiz bitti gibi görünüyor. Aynen bitti. Binelim arabamıza. Arabamıza bindik. Güzel, arabamıza bindiğimize göre gazlayabiliriz. Şimdi nereye gideceğiz? Bir de burası var. Burada da bir ayı var galiba. Anahtar var yani. Ha, burada da ayı var bir tane. Bunu da kurtaralım. Oğlum bu nasıl bir parkur lan? Çok baş döndürücü. Olsun. Olsun, ben parkur prosu olarak yapabilirim. Ben bir parkur prosuyum. Hop, parkur proları burayı rahatça geçer. Parkur prosuyum zaten. Hop şöyle. Tamam dur. Zıplayacağız. Zıpla. Tamam. Zıpladık. Eyvah. Gitgide zorlaşıyor bu arada. Gitgide zorlaşıyor bu arada. Geçmeye çalışıyorum. Lan düşecektim. Hop çıkıyorum. Lan çıkamadım, hayır. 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 Aşağı düşme. Sakın aşağı düşersem biter. Videoyu bitiririm aşağı düşersem. Allah. Düşme, hayır in. Ayıcık in. Hayır. Lan lan lan. Klavyeyle de zor ya. Hayır. Dur. Yavaşça yapalım. La abi. Buradan çıkalım. Buradan çıkalım. Niye tersten çıkıyorum ben? Allah. Bir dakika, beceremiyorum ya. Bir dakika. Hop. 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 Hayır. Düşme. Hayır. Düşmedim. Güzel. Anahtarımızı alıyoruz. Ve boss'a doğru gidelim. Oyunu bitirmem lazım. Grip olduğum için çok uzun çekemeyeceğim demiştim o yüzden. Ayı nerede? Hayır, seni de kurtarayım. Bunun adı neymiş? Kurtaralım. Numerobis. Numerobis'i de kurtardık ve finale gidiyoruz. Arabamıza da binelim. Arabaya atlayalım. Atladım arabaya. Tamam. Şimdi boss'a doğru gidebiliriz. Umarım yenebilirim boss'u. Boss'u umarım yenebilirim.
3'te 3 yaptık. Hemen inelim. Yine canlanmışlar. Al bakayım. Heh. Canımız da 6. Kapıyı açın bakayım. Gireceğim. Bu ne? Arkadaşlar çok şükür bitişi buldum. Gördüğünüz gibi bitiş buradaymış. Uğraştım ama bulduk sonunda. Aşağı atlıyorum. Oğlum bu nasıl bir yer lan? Ben bunu yapamayabilirim. Şimdi ne yapacağız? Ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor şu an? Bir dakika, buraya mı geleceğiz? Uyansana oğlum. Ha, koruyucuyu uyandırdık. Oğlum bu ne? Tilki bu. Gel lan bir oraya. Gel lan şuraya bir. Gel lan bir yere. Hop bas. Bas bas bas. Hop. Bura doğruymuş. Bu hangisini çalıştırıyor? Allah öleceğim. Allah öleceğim. Bunu nasıl öldüreceğiz? Ben bunu nasıl öldüreceğim? Kalp var. Kalp var. Kalp aldım. Hop. Bas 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 bas. Oğlum yanlışına basıyoruz ya. Öleceğim bu arada. Heh, öldük. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla oynamayacağım. Bay bay.